Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamd, onun peygamberlerine, Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bir cuma sohbetinde yine sizlerle birlikteyiz. Değerli takipçilerimiz, saygıdeğer dostlar, şu mübarek cuma gününde Yüce Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü cuma sohbetimizi yine Tire'mizin şaheserlerinden, buram buram tarih kokan bir mübarek mekanından sizlere sesleniyorum. Yeşil İmaret olarak bilinir. Halk arasında da Yahşi Bey Camii olarak tanınan bu mübarek mekan 1441 yılında 2. Murat zamanında Tire Emiri o zamanın Yahşi Bey tarafından imar edilmiş, inşa edilmiş. Yüzyıllar boyunca minarelerinden Allahu Ekber nidalarıyla bu mübarek mekanda Müslümanlar, Tireli kardeşlerimiz huşu içerisinde, huzur içerisinde ibadetlerini yapmaktadır. Rabbim kabul eylesin. Bizlere de torunlarımıza böyle güzel eserler bırakabilmeyi nasip eylesin inşallah. Bugünkü cuma sohbetimizin konusu çok önemli bir mevzu. İnsana ihsan edilen Rabbimizin bahşişlerinden, Rabbimizin nimetlerinden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Tabi Allah Celle Celaluhu insanı, bizleri çok kıymetli ve değerli, üstün varlık olarak yaratmış ve her şeyi bizim emrimize amade kılmıştır. Yine Kur'an'ın ifadesiyle ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın size ihsan ettiği nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız. Hangi bir nimetini sayabileceğiz değerli dostlar? Bütün vücudumuzdaki o nimetlerin her biri bir servete, hatta kaç tane servete değer. Bir göz nimeti, bir kulak, bir dil, bir kalp, hangi birini sayalım? Hani şair diyor ya gözler için, bütün dünyayı verseler gözlerini vermezsin ama gözleri sana ihsan eden Rabbine niçin secde etmesin ey insan? Rabbim bizleri bu nimetlerin kadrini, kıymetini bilen kullarından eylesin inşallah. Peki bugün hangi nimetten bahsetmek istiyoruz? Söz söyleme nimeti. Biliyorsunuz söz aynı zamanda kelam Rabbimizin sıfatlarından bir tanesidir ve insana ihsan ettiği en büyük nimetlerden bir tanesidir. Aynı zamanda sorumluluğu da vardır.
İnsanlar meramlarını, duygularını, düşüncelerini konuşarak, söz söyleyerek ne yaparlar? Birbirlerine iletirler, anlatırlar. Onun için söz, dudağımızdan çıkan bu sözlerin her birisi bizim aslında beynimizde, zihnimizde, gönül dünyamızda var olan duyguları, düşünceleri ne yapar? Dışarıya çıkmasına sebep olan Rabbimizin mucizelerinden bir tanesidir. Onun için bunun mesuliyeti, sorumluluğu da çok fazladır. Düşünülmeden, tartılmadan, ölçülüp biçilmeden konuşulan söz, rastgele giden bir mermiye benzer. Mutlaka bir tarafı incitir, kırar, döker. Onun için sözlerimizi en az iki defa, üç defa düşüneceğiz, sonra söyleyeceğiz. Çünkü söz ağzımızdan çıkmadan önce bizim esirimizdir. Ama ağzımızdan çıktıktan sonra artık biz onun esiriyiz. Elem nec'al lehu ayneyn ve lisanen ve şefeteyn. Biz size iki göz vermedik mi? İki dudak, bir lisan ihsan etmedik mi buyuruyor Rabbimiz. Bundan da şunu anlıyoruz. En az iki defa düşünecek ve bir defa konuşacağız. Rabbimiz güzel sözü İbrahim suresinde 22. ayeti kerimede Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşeceratin tayyibetin asluha sabitun ve fer'uha fissema. Güzel bir sözün misali, gövdesi yerde sağlam, dalları göğe dikilmiş güzel bir ağaca benzer. Ağacın meyveleri insanın bedenini, cismini besler. Güzel sözün meyveleri de insanın ruhunu, duygu düşüncesini besler. Nasıl ki ağacın meyve vermesi için bakıma ihtiyacı varsa sulanmaya, gübreye, güneşe, havaya, kalbimizdeki iman ağacının da meyvelerinin güzel olması için ki o iman ağacı nedir? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu iman ağacının meyveleri de işte salih ameller, sevgi, saygı, sadakat ve ağzımızdan çıkan her güzel söz, yapmış olduğumuz her güzel fiil kalbimizdeki iman ağacının meyveleridir. Yine Rabbimiz kötü sözü de değerli dostlar, Gövdesi yıkılmış, yerde tutma imkanı olmayan, yıkılmaya yüz tutmuş kötü bir ağaca benzetir. Kötü bir söz. Kötü söz hakkı inkar etmektir. Onun için Rabbim sözlerin en kötüsünden, şirkten, gıybetten, yalandan, dedikodudan, bütün bu kötü sözlerin hepsinden Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Sözün en güzelini söyleyerek ona uymayı, onunla irtibat kurmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ecdadımızdan, büyüklerimizden de çok güzel güzel söz örnekleri var. Dilerseniz değerli takipçilerimiz birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hani derler ya, akıl bir kantardır, dünyayı tartar, az konuşursan şerefin artar, çok konuşursan ocağın batar. Bana benden olur her ne olursa, başım rahat eder, dilim durursa. Bir şey biliyorsan konuş da ibret alsınlar, yok bir şey bilmiyorsan sus da adam sansınlar. Sözün güzelini söylemek. Efendimiz de şöyle buyuruyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veya sussun. Geliyor bir tanesi Efendimiz'e, ya Resulallah, hakkında en çok korktuğun şey nedir diye sorduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahmet peygamberi dilini tuttu ve şöyle dedi. İşte budur dil. En çok hakkında korktuğum şey. Yine buyuruyor Efendimiz. Her gün insanoğlu sabahladığında bedenindeki bütün uzuvları dile gelerek, konuşarak dil hakkında şöyle derler. Ey dil, bizim hakkımızda Allah'tan kork. Sen doğru olursan biz doğru oluruz. Sen eğrilirsen biz eğriliriz. Hani bizim kültürümüzde de eline, beline, diline sahip olma kültürü var ya. İşte bütün söylediklerimizin özeti. Değerli dostlar, bir güzel bir örnekle bugünkü cuma sohbetimizi bitirelim inşallah. Lokman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam'a ilmiyle, hikmetiyle vezirlik eden, danışmanlık eden Allah dostlarından bir tanesidir. Bir gün efendisi ona der ki, ey Lokman, bir hayvan kes ve en faydalı iki uzvunu bana getir. Lokman Aleyhisselam denileni yapar, dilini ve kalbini efendisine götürür. Aradan zaman geçer. Tekrar efendisi der ki, ey Lokman, bir hayvan daha kes. En şerli, en kötü iki uzvunu bana getir dediğinde Lokman Aleyhisselam Yine dilini ve kalbini efendisine götürür. Der ki ey Lokman, bundaki hikmet nedir? En faydalı iki uzuv dediğimde dilini ve kalbini getirdin. En şerli, en kötü iki uzvunu dediğimde yine dilini ve kalbini getirdin. Bundaki hikmet nedir? Deyince Lokman Aleyhisselam şöyle der. Efendim, bu iki uzuv, dil ve kalp öyle önemli ki insanı hayra da götürür, şerre de batırır. Cennete de götürür, cehenneme de sürükler. Allah muhafaza. Bunları eğer hayra kullanırsak bizim kurtuluşumuz olur. Hem dünyada hem de ahirette. Eğer bunları kötü amaçlı kullanırsak dünyada da ahirette de yüzümüz gülmez, perişan oluruz. Rabbim bizi sözlerin en güzelini söyleyerek La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidine, bunun gereklerini yerine getirmeyi ve Rabbimizin rızasını da kazanarak cennetiyle, cemaliyle müşerref olan kullarının zümresine ilhak eylesin. Allah'a emanet olun. Cumanız mübarek olsun.